Ee, sizlere evde birlikte lokum yapmayı göstereceğim. Şimdi bir bardak vişne suyumuz var. iki bardak suyumuz var. Bir bardak toz şekerimiz var. Bir bardak nişastamız var. Bu mısır ya da buğday hiç fark etmez. Bir pakette vanilyamız var. Bunları şimdi hepsini bu şekilde karıştıracağız. Daha sonra ocağa koyacağız. İyice homojen kıvamına gelene kadar kaynatacağız. Şimdi lokumumuz kıvamı almaya başladı. Pudingden biraz daha koyu bir kıvam oluyor. Ben biraz daha karıştırarak bunu pişireceğim. Ondan sonra tabağa dökeceğim. Şimdi lokumumuz pişti. Hazır. Ee, borcamı ıslattım. Islak yapışmasın diye ıslattım borcamı. Şimdi bunu döküyorum. Ve güzel etrafını düzgün bir şekilde yayıyorum. Ve bu şekilde oda normal sıcaklığı gidene kadar, oda sıcaklığına ininceye kadar burada kalacak. Tezgahın üstünde. Sonra buzdolabına koyacağım. Tamamen birkaç saat donacak. Donduktan sonra kesimini de göstereceğim. Şimdi lokumumuz dondu. Donduktan sonra üstüne Hindistan cevizi döküyoruz. Ve şimdi Hindistan cevizi döktüm e, lokumu tabağa ters çevireceğim. Şimdi tekrar üstüne Hindistan cevizi döküyoruz. Ve şimdi düzgün bir şekilde kesiyoruz. Ben lokumumu yaptım, bitirdim. Herkese afiyet olsun.